Hayatında özel dediğin birileri var mı? En nefret ettiğin insan tipi ne? Ab. Biri bana şunu yaparsa asla affetmem dediğin şey. İkinci defa yaparsa da ilişkimi komple keserim. Bunu yaptığım insanlar da var. Sinirlendim, <laughs> gerildim şu an. Süt bitti eyvah. Benim silahım nerede? Buradan çok selamlar bu arada izliyorlarsa. Öncelikle şunu söylemek istiyorum ki bu videonun yorumlarında asla ve asla saçımla ilgili yorum görmek istemiyorum. Instagram'dan bir hikaye attım ve dedim ki kanalla ilgili ya da benimle ilgili sormak istediğiniz sorunuz var mı dedim. Soru cevap videosu için dedim ve işte sorularınız, benim de cevaplarım. İlk videonu çekerken kanalında ilerleme hakkındaki düşüncelerine şu ankinin farkı. Şimdi şöyle, ilk videomu çekerken çok küçüktüm açıkçası. Şurada çekmiştim hatta. Arka planım duvardı o zaman, bembeyaz olsun diye böyle bir şeye girmiştim. Orada oturmuştum, telefonu elimde tutmuştum ve sadece konuşmuştum. Ne bir komşum şarj aletini getirdi. Sorun yok. İlk videomu bundan yaklaşık 3 veya 4 yıl kadar olacak muhtemelen. Hatta olmuş da olabilir. Çok küçüktüm gerçekten. Çocuktum çünkü. Çok sonra başladım montaj yapmaya da. Sadece konuşuyordum videolarda işte merhaba falan filan diyordu. İlk videomu hala gizlemedim ama öyle bir şeyim var. Neden bilmiyorum ama onun yeri bende ayrı. İlk videom yani utanç verici ama şöyle bakmak gerekiyor. Yani hani arasındaki zaman farkı, yani nereden nereye geldiğime de o duruma bakmak benim hoşuma gidiyor açıkçası. Bu çok güzelmiş bu arada. <laughs> Yani sözün özü ilk videomu çekerkenki düşüncelerim hani çok şeydim açıkçası, bir sürü bir şey yapabileceğimi düşünüyorum. Onlar küçüktüm ama şu an bir dakika, kamera fazla yukarıda duruyor gibi hissettim. <laughs> Ama şu an yani şu anki düşüncelerimle söylemek gerekirse ben gerçekten hani ilk videolarımda çok olağanüstü şeyler düşünüyordum o zamanki imkanlarıma göre. Mesela ilk videoda bahsettiklerimi şu an yapabilirim ama açıkçası istemiyorum çünkü çok düşük şeyler olduğunu fark ettim şu ana göre. Son videolarımda gerçekten montajına olsun gerçekten birçok şeye uğraşıyorum ve keyif aldığımı da hissediyorum. Adım adım geliştiriyorum kendimi. Böyle. <laughs> Bak mesela ışık olmadığı zaman böyle, ışık olunca da böyle. Hatta bu bile değil. Şu. Bu daha iyi gibi duruyor şu an. Böyle mi? Işık. Arka plan. Onu da açalım mı? Yok. Bu beni engellemez. Tamam, güzel. Böyle iyi. Devam. YouTube kanalında daha çok ne tür içerikler var? Kimler sana niye abone olmalı sence? Şöyle, ben bile daha tam olarak kanalımın kategorisine karar vermedim. Eğlence oluyor. Bazen film kanalı oluyor. Sürekli değişiyor ama temel olarak eğlence üstüne kurulu. Çünkü oyun videosu var, vlog videosu var, gezi videoları, işte film inceleme, fragman tepkileri, figür inceleme. Yani hani birçok şeye el atmaya çalışıyorum ve hoşuma da gidiyor. Çünkü deneyimlemek istediğim şeyleri, benim yapmak istediğim şeyleri hani bir anı olarak açıkçası. Burası benim bir anı defterim gibi sonuçta ve hani yaptığım şeyleri sizinle de paylaşıyorum ki ileride hem ben hani baktıkça ne zamanlardan geçmişim diyebileyim, hem de paylaşmak çünkü güzel bir şey ve hoşuma gidiyor açıkçası. Kimler niye abone olmalı? Ön yargılı olup hani işte aha YouTube'cu aha falan diye yaklaşmaktansa Açıp hani oturup izlemek, keyif almak bence önemli. Eğer keyif almıyorsan da kötü yorum ya da saçma sapan söylemlerde bulunmak yerine izlemezsin. Hani hoşuna gitmez ya da beğenmeyerek fikrini belirtebilirsin. Saygım sonsuz kesinlikle ama insanların izlemeden, bilmeden, etmeden ön yargıyla yaklaşması benim hiç hoşuma gitmiyor açıkçası. Yani en büyük saçmalıklardan bir tanesi. Hiç YouTube'u bıraksam mı acaba diye düşündüğün oldu mu? Bu bir ara birkaç kez oldu hatta bu. Abone sayım artıyordu. Arttıktan sonra iki misli daha çok azalmaya başlıyordu. Görüntülenmemiz sürekli artıyor, ondan hiçbir <laughs> şikayetim yok. Bir aralar izlenmelerim de çok kötüydü. Hiçbir şey olmuyordu ve dedim ki hani artık madem olmuyor hani bir ara vereyim muhtemelen ya da bırakayım. Şöyle de düşünmek gerekiyor. Bırakırsan hiçbir zaman olmayacak. Yani hani nereye kadar gidebilirim ki yani? Ben bunu zorlamak, bunu görmek istiyorum açıkçası. Hani hiç eğer anlarsam bir gün hani işte böyle artık olmuyor madem dersem o zaman kanal videoları falan silmem. Benim için burası bir şey olarak kalır ama çok sanmıyorum. Yani izlenmese bile benim hoşuma gidiyor açıkçası. Çok güvendiğin birinin senin için bir şey ifade etmediği noktaya geldiğindeki hislerin, çok güvendiğim birini düşünüyorum şu an. Çok güvendiğim biri, evet. Yani bana kazık atıyor muhtemelen, öyle bir şey düşünebilir. Saçıma önem veriyorum, evet. Öyle bir şeyim var. Olumlu bir insanım açıkçası. Yani herkes için olumlu düşünen bir insanım. Kendimi burada hani hümanist ya da şey olarak algılamıyorum kesinlikle. Yani hani eğer öyle bir şey olduysa muhtemelen ilk başta tartışırım o kişiyle. Sonra işte arama mesafe koyarım ve iletişimimi keserim kesinlikle. Ne o bana ne de onun bana ulaşmasına asla izin vermem. Hayal kırıklığına uğrarım. Dost şeylerimiz bitmiş muhtemelen. Artık değişti. Farklı düşünceleri olabilir. O yüzden çok bir şey yapmam. İletişimimi keserim yani kısaca. Güzel bir yorum gelmiş. Kanka seni seviyoruz ve sorum şu. Neden film koliksin? Neden film koliyim? Film kolik çok hoş bir ifadeymiş şu an fark. Neden film koliyim? Filmler çünkü nedense benim çok hoşuma gidiyor. Resim çizmek ve film, müzik dinlemek, kitap okumak, spor yapmak ya da benzeri hobilerim açıkçası. Benim için ayrı bir yerdedir. Hobiler olarak geçer ama resim ve filmler benim için özellikle ayrı bir yerde. Benim hani hoşuma gidiyor. Mesela düşündüğüm hayal gücümdeki o atmosferi yansıtabilmeleri ya da hoşuma gidiyor yani bir şeyleri izlemek, bir şeyleri eleştirmek benim çok hoşuma giden şeyler. Zaten ileride düşündüğüm meslekle de ilgili uyumlu olduğu için zaten sevdiğim için o mesleğe yönelmeyi düşünüyorum. Burada söyleyebileceğim en iyi şey, sevdiğiniz şeylerin peşinden koşun, sevdiğiniz şeyleri yapın. Hani sizi zorlamasın, kimsenin işte olmaz, tutmaz demesine aldanmayın kesinlikle. Ucunu düşünün, sonunu düşünün ve öyle diyeyim. Yani sevdiğiniz şeyin peşinden koşun. O yüzden ben film koliyim. En iyi arkadaşın kim? Instagram adı ne? Olmaz. Yakın zamanda vlog videosu gelecek mi? Yakın zamanda vlog videosu gelecek mi? Şöyle. Evden Uzakta diye bir seriye başladık. Evden Uzakta serisinde de ben hani o bulunduğum şehirden ayrı bir yere gittiğim zamanlarda geçirdiğim zamanı anlatıyorum açıkçası. Ankara'ya, İstanbul'a, İzmir'e giderim ya da ne bileyim başka ülke olabilir. Sanmam ama inşallah olduğu zaman evden uzakta, yani o da bir nevi vlog videosu olarak şey yapabilirsiniz. Evden uzakta videolarını da şuradaki i butondan izleyebilirsiniz. Şuradan olması lazım.
Değilse buradadır ama burada mutlaka. Ya da işte ekiple buluşacağımız zaman falan. <laughs> Ekip demişken ekiple video gelecek mi? Şöyle bir önceki video ekiple gelen bir videoydu zaten. Şu elime şurasını komple mosmor ettiğim bir şey. Yaklaşık bir hafta, 1,5 hafta kadar elim kullanamadım. Videoda görüyorsunuz zaten box torbasının torba kısmı yerine üstteki direk kısmına vuruyorum. Onu eşitleyemiyorum, dengeleyemiyorum. Patlatıyorum bir tane. Videoda gözükmüyor bu. Çünkü olay hani anında olduğu için daha morarması şey olması, şişti hatta şurası falan. Yani şu elim şöyle kemikliyken şu elim baya böyle yüzeysel bir hal almaya başlamıştı. Buz da bulamamıştık bu arada. O yüzden kötü oldu bir zaman sonra. Anın etkisiyle hemen anında morarmadığı için çok belli olmuyor videoda. Bir de hava da soğuktu, ben hissetmemişim. Evlere dağılırken, eve giderken yol sırasında fark ettim. Hani işte elimin oynattığım zaman ağrıdığını ettiğini falan. Bir önceki video ekipteyiz zaten. Ekiple elimizden geldiğince video çekmeye çalışıyoruz. Yani hatta Among Us videosu çekecektik hatta. Among Us nasıl telaffuz ediliyor? Among Us. Among. Peki. Telefon ekranı düşünün. Şurada facecam'im varsa kalan her yer oyun. Ben ellerimi kullanarak oyun oynamam gerekiyor. Bir yandan facecam var. Ellerimin facecam'de gözükmemesi gerekiyor. Neden soru cevap videosu çekiyorsun? Neden soru cevap videosu çekiyorum? Çünkü insanların benim veya kanalımla ilgili fikirlerini merak ediyorum. Ben de merak ettiğim için ona göre tavır, ona göre şekil almak istediğim için açıkçası bu videoyu çekiyorum. Soru cevap videosu çekiyorum. Merak ediyorum çünkü. Sizin de merak ettiğiniz soruları cevaplıyorum burada. Hani iki tarafta şey olmuş oluyor. Bu kadar. <laughs> Süt bitti eyvah. İçecek bir şeyler almam lazım. Benim silahım nerede? Arka planı biraz daha güzel olsun diye burada Şimşek McQueen getirdim. Çakma ama olsun. Yani elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Neden bu kadar uzaklaştım? Çünkü sivitimi görün diye. Kırmızı değil.
Kırmızı değil, görüyorsunuz, kırmızı değil. Kırmızı değil sivitim.
Kırmızı değil. Düzenli ve gayet dengeli beslenmeye çalışıyorum. Tuz asla kullanmıyorum. Meyve suyu içmemem gerekiyor çünkü zararlı. Sadece süt, işte ballı bir şeyler falan, bir de su. O yüzden yani ne içiyorsun falan diye sormayın. Su içiyorum. Ki yarısı da bitti zaten şimdiden. Sürahim var. Nerede kalmıştık? Soru cevap videosu çekiyorum değil mi? En nefret ettiğim insan tipi ne? Ab. Ab. En nefret ettiğim insan tipi öncelikle ab kullanan insanlardan çok haz etmiyorum. Bu benlik bir olay, sizlik bir şey değil. Daha ön yargılı insanlar, kendim de ön yargılı olmama rağmen, ön yargılı insanlar, kıskanç insanlar, kıskanç olmama rağmen. Kendim beğenmiyormuşum yani. <laughs> Şu an bunu öğrendim. Işın şeyini değiştirdim bu arada. Kanalım için de geçerli. Yani hani Kanalıma bakar mısın diyorum. Hayır diyor. İşte velet kanalı diyor. <laughs> Aha YouTube'cu falan diyor. Dalga geçiyorlar. Bu ön yargıdır arkadaşlar. Ön yargı olmayın. Hiç unutmuyorum. Tarçınlıydı sanırım kek. Reklamda görmüştüm. Demiştim ki anneme işte oturuyoruz böyle
Yani böyle kek mi olur? Yani bu mu yenir? Bu ne ya böyle?
falan yaptım. Sanki gurmeymiş gibi. Haşhaşlıydı, hatırladım orada tarçını. Haşhaşlı kekti. Sonra annemler bir kere eve o kekten almışlar. Merak etmişler falan. Ben dedim ki bir tane yiyeyim. Yedim. Sonra bir tane daha yedim.
Sonra bir tane daha küçüktü böyle zaten minik keklerden de. Bir tane daha yedim. Bir tane daha yedim.
Sonra dedim ki aslında çok güzelmiş. O günden sonra kendimde ön yargılı bir insan olduğumu fark ettim ve bunu hani biraz daha bastırmaya çalıştım. Öyle. Hala ön yargılı olduğum konular oluyor ama elimden geldiğince bunları azaltmaya çalışıyorum. Yayın açmayı düşünüyor musun? Yayın açmayı düşünüyorum. Hatta daha çok şöyle diyelim. Yayın açmaya çok özeniyorum. Ama imkanlarım yok. Yani hani yayın açsam nereden açacağım? Çünkü Instagram'da dahi yayın açamayan bir insan. Canlı yayın arkadaş ortamında da mesela canlı yayın asla hani diyorum ki ben varken yapmayın şöyle şeyler. Benim için bir nevi deplasman olarak sayılıyor yani. Montajda mesela video yaparken işte burada böyle bir şey diyorum. Ayağım çarpıyor, ses oluyor. Bunları montajda kırpabiliyorum. O yüzden canlı yayınlar benim için çok tehlikeli ortamlar. Bir bilgisayarım olsun, bir ortamım olsun kendime ait böyle sessiz. Arka plandan çok ses olmayacak bir ortamım olursa kesinlikle, kesinlikle yayın açmayı çok isterim. Doğduğun ülke gülücük. <laughs> Doğduğum ülke ben Wakanda işte inanıyorlarmış falan. Wakanda'da çok sağ olsun. <laughs> Türk vatandaşıyım. Yaklaşık 16,5 yıl oldu. 16,5 diyorum çünkü yakın zamanlarda doğum günüm.
Doğum günün kutlu olsun. Yeni yaşın.
Kanaldaki videoların konusunu neye göre seçiyorsun? Bu güzel bir soru. Zaten hiç planlı olmadı. Hani şey demiyorum.
Bugün ne günlerden? Cuma. Cuma ise o zaman bugün bir video çekelim. Montajını yapsak şu güne.
Yani kafamda böyle planlıyorum aslında. Cuma video çekemiyorum. Cumartesi çekemiyorum. Pazar günü hani çekemiyorum. Fragman inceleme, fragman tepki videoları mesela. Onları haber vermeden atıyorlar çünkü çoğunu. Ve bir anda geldiği için şey yapman lazım. Ben birçok videomu öyle silmiştim mesela. Hani konuyu aslında hani ilgi alanlarım belirliyor, kategoriler belirliyor. Ben çok bir şey yapmıyorum. Benimle ilgili olan konularda ise doğaçlama yapmaya çalışıyorum. Biri bana şunu yaparsa asla affetmem dediği, asla affetmem dediği şey. Ben çok su içtim. Konuştukça buradan sürekli su içiyorum. Bunu uzaklaştırmam lazım. Birisi bana şunu yaparsa asla affetmem dediğin şey. Şöyle, öncelikle aklıma gelen şu var. Ben bir insana hani bir şey yaptıysa bana öncelikle onu şunu derim. Bunu bana yapma. Hani şarkı da var hatta. Ya bana bunu yapma, yapma. Bu. Derim ki yapma. Bana bir daha bunu yapma derim. Onunla olan ilişki dereceme göre şey yaparım. Şans veririm ona. Hani çok yakın bir arkadaşım dahi olsa ona işte 3-4 şans vermeye çalışırım. Açıkçası çok büyük mesafe alırım. İkinci defa yaparsa da ilişkimi komple keserim. Bunu yaptığım insanlar da var. Buradan çok selamlar bu arada izliyorlar. <laughs> Sinirlendim, gerildim şu an. Yapma dediğim şeylerin yapılması benim çok sinirimi bozar. Böyle. Hayatında özel dediğim birileri var mı?
Yok.
Bir süredir yok. Son olarak şöyle bir soru seçtim.
Daha birçok soru var bu arada gerçekten. Onları bir sonraki soru cevap videosuna almak istiyorum. Çünkü hani hepsini tek videoda bitirmek istemem. Neden YouTube diye bir soru. YouTube bir içerik üretim platformu. Burada hani insanlara bir sınır konulmuyor. Yani sen şunu yapacaksın, sen bunu yapacaksın. İşte sen şarkıcısın, şarkı üretmen, şarkı yazman lazım. Film eleştirmelisin, film eleştirmen lazım. Sen çizersin, çizmen lazım. Burada öyle bir şey yok ve bu benim çok hoşuma gidiyor. Özgür bir platform. Her ne kadar sansürler, RTÜK ya da belli başlı saçma sapan kurallar getirilse bile burası özgür bir içerik üretim platformu. Biz de içerik üreticisiyiz. Benim hoşuma giden kısım da özgür olmak. Çünkü hani özgürlük gerçekten of çok siyasal politik bir <laughs> şey oluyor ama yapacak bir şeyim yok. Özgürlük gerçekten hani kolay bulunan bir şey değil. Sahip çıkmanız gereken şeylerden en önemlisi kişisel özgürlük, toplumsal özgürlük. Bunlar olması, bunlar zorunlu ihtiyaçlardan. YouTube açıkçası bana hani sosyal mecralar olarak bana en çok özgürlüğü tanıyan platformlardan biri.
Her ne kadar premium YouTube reklamlarını ya da arka arka iki reklam sunsa bile, sinirim bozsa bile ya da saçma sapan yerlerden bana telif atsa bile ben yine de YouTube'dan çok şey yapmıyorum.
Neden YouTube? Çünkü seviyorum. Yani özellikle hem özgür bir ortam, yani istediğim şeyleri yapabiliyorum, hem de sevdiğim için yapıyorum. Ki bundan da hiç pişman olmadım, hiç de pişman olacağımı sanmıyorum.
Rest in peace miydi o? <laughs> Eyvah, o değil, o başkaydı.
Videoda bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir, umarım eğlenmişsinizdir. Daha fazla böyle soru cevap videosu istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda ne videosu gelmesi istediğinizi ya da soru cevap videolarının devamının da evet soru cevap videosu gelsin, devam etsin, ikinci bölüm gelsin diye belirtebilirsiniz. Fikirlerinizi her türlü kötü iyi yorum kabul ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi, kanalıma abone olmayı ve bana destek olmayı unutmayın. Çıkan i butonlarından da bir sürü başka video ve kategorilere gidebilirsiniz. Öyle. Kanalımı paylaşmayı, arkadaşlarınıza önermeyi
Kanka bak şöyle bir kanal var, komik aslında, hani fena bir baksan fena olmaz.
deyin. Önyargılı olmamalarını söyleyin. Sevdiğiniz işi yapın, özgürlüğünüzü savunun. Bu videodan anladığımız kadarıyla ben Wakanda vatandaşıyım. Hoşçakalın, benimle kalın ve her zaman benim çıkışım böyle değil bir dakika. Hoşçakalın, benimle kalın. Bay bay.